Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bugün sizlerle çok kolay, basit, gösterişli bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi örgüye yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla örebilirler. Örgümüz gösterişli, basit, güzel, hoş duran bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz, keyifle örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek ördüm. Şişimi doladım. 2 tane ilmeği düz olarak ördüm. 4 tane ters ilmek ördüm. Şişimi doladım. 2 ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Ve kalan diğer ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Örgümüzün arka yüzünde düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Artırma yaptığım ve yanındaki ikisini birlikte ördüğüm ilmekleri de ters olarak örüyoruz. 4 tane düz, 2 tane de ters. 4 tane düz ve sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümüzün tekrar ön yüzündeyiz arkadaşlar. Yine ters ilmeklerimizi örüyoruz. Burada artırma yaptığım ve düz ilmeğimizi ikisini birlikte örüyoruz. Tekrar şişimi doluyorum. Buradaki 4 tane ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Tekrar artırma yaptığım ve düz ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum ve kenarda kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Artırma yaptığım ve iki ilmeği birlikte ördüğüm ilmekleri de ters olarak örüyorum. Yine 4 tane ilmeği ters olan ilmeklerimi arka yüzünde düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim.
Yine şişimi doladım. Artırma yaptığım ilmekle yanındaki düz ilmeği ikisini birlikte ördüm. Ve 4 tane ters ilmek ördüm. Ve tekrar şişimi doladım. 2 ilmeği birlikte ördüm. Ve yanındaki ters ilmekleri de birlikte ördüm. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine düz ilmeklerimi düz olarak, iki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arka yüzünde bu şekilde. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ördüm. Artırma yaptım ve yanındaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar şişimi doladım. Aradaki 4 ilmeği ördüm. Tekrar artırma yaptım ve yanındaki iki ilmeği düz ördüm. Şişimi doladım ve diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha göstereceğim arkadaşlar. Yine ters ilmeklerimi ördüm. Artırma yaptım ve yanındaki düz ilmeği ikisini birlikte ördüm. Şişimi doluyorum ve 4 tane ters ilmek daha örüyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum ve 4 tane ters ilmeğimizi yine birlikte örüyoruz. Arka yüzünde yine düz ilmeklerimizi düz olarak, iki tane ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Modelimiz ortaya çıktı, belirginleşti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.